Sevgili seyirciler, devlet 2 yıl üst üste ekilmeyen tarım arazilerini kiraya verecek. Malumunuz birkaç gün önce böyle bir haber geçti basında. Mülkiyeti gerçek ve tüzel kişilere ait ve üst üste 2 yıl süreyle işlenmeyen tarım arazileri Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından tarımsal amaçlı sezonluk olarak kiraya verilecek. Evet sevgili seyirciler, artık arazi sahipleri arazilerini böyle boş bırakamayacak. Bundan böyle böyle mezbelelik halde olan 2 sene ard arda ekilmeyen tarlaları devlet kiraya verecek. Konuyla ilgili İnegöl Ziraat Odası Başkanımız Sayın Sezai Çelik'ten detaylı bilgi alıyoruz.
İnegöl'ümüzde ekilmeyen tarım arazileri köy köy bile sayabilirim ben. Yukarıki köylerimiz, özellikle orman köylerimiz var. Sülüklü Göl civarından başlayıp Bayramşah, orasında bir kısmı çoğu ekiliyor. Babaoğluk, Güzelyurt, Hamitabat, Gedikpınar, Sultaniye, Kocakonak, Karadikenlik yani İhsaniye, Rüştiye, Eski Karacakaya, Tüfekçi Konak, Osmaniye, Günekestane, yine bu tarafta Bahçekaya, Yeni Bahçekaya, Eski Bahçekaya, Saadet gibi çok az köylerimizde ekilmeyen araziler mevcut. Onların da içinde bir kısmında zaten fındık var, ceviz var. Ama tabii ki boş arazilerimiz, bu saydığım köylerimizde de boş arazilerimiz bulunmakta. Burada şimdi devletin yeni çıkarmış olduğu şeye göre 2 sene üst üste ekilmeyen araziler öncelikle köy için öncelikle kendi tapu sahibi olan hissedarlardan birine teklif edilmek suretiyle ekilmesini sağlayacaklar. Yani öyle söylüyorlar. Oradan da olmazsa köyden birine bu teklif edileceğini söyleniyor. O da olmazsa dışarıdan birisi gelip o tarlaları ekebileceğini söylüyorlar. Yani bu sistem böyleymiş. Ama başarılı olacak bir sistem olduğunu da düşünmüyorum ben. İnegöl'ün zaten bütün toprakları hepsi kullanılmakta. Ova ve çevresi 3 ürün bile alınmakta.
Belki başka şehirlerde bu daha etkili olur.
Tabii başka şehirlerde bu olur, olabilir. Yani onunla ilgili başka yerlerdekilerle, mesela Bilecik'in de birçok yerlerinde toprak kullanılmıyor. Ben biliyorum yani işte Söğüt'te, Todurga'da, Cihangazi'de, sağda solda. Sade buğdayla ilgili kullanılıyorsa kullanıyor. Onun haricinde kullanıldığını düşünmüyorum. Yine bizim dağ yöremizde bir kısım iş olabilir. Domaniç taraflarında işte Kütahya, biz etrafımızı sayıyorum yani. Önemli olan burada çiftçinin desteklenip herkesin kendi ikametgahında bu işi yürütmesinden yanayım ve orada o sistemden başarılı olacaklarını düşünüyoruz yani. Bugün üretim yapan genç çiftçilerin Tarım Bağkur'un yarısını en azından öderseniz üretecek ama ya, fatura kesecek yani bal faturası kesecek, süt faturası kesecek, et faturası kesecek, hayvan sattığını, ürettiğini belli edecek. Sen onun köyde çalışan gencin, eskiden beri söyleriz, Bağkur'unu yatırırsanız gençler köye dönecektir zaten. Ondan sonra herkes kendi köyünde ekimini yapacak. Bu sistemin başarılı olacağını düşünmüyorum.